Merhaba sevgili Discord üyeleri. Birkaç günlük kısa aradan sonra tekrar beraberiz. Malum tatile çıktım. Benim tatile çıkmam tabii borsanın çökmesi anlamına geliyor. Cuma günü Mısır'da, Şarm El Şeyh'te piste tekerini Türkiye saatiyle 16.30'da koydu. Neredeyse tam o saatte. Ve bir açtım interneti yine borsa kan revan içerisinde. Dün daha iyiydi. Dün enteresan bir gün yaşandı aslında. Biraz üstüne duracağız. İçinde bir takım sinyaller taşıyor. Ve bu haftada çok fazla veri akışı var. En önemlisi tabii yarın piyasa kapanıştan sonra Donald Trump amca konuşacak ve gümrük tarifelerini açıklayacak. Gümrük tarifeleri açıklanınca belirsizlikler ortadan kalkmış, borsa yükselecek mi? Yoksa Trump yeni belirsizlikleri veya korkuları mı aşılayacak? Resesyon korkusu büyütecek mi? Bunu tabii bilmek zor ama biraz yorumlamaya çalışacağız. Oyun dışında biliyorsunuz ayın ilk haftası istihdamla ilgili ve Amerika'da üretim tarafında, hizmetler tarafında neler oluyor konusunda PMI ile ilgili de epey veri akışı var. Bir de Powell da bu hafta konuşuyor. Yani yine ortada karışacağı yoğun bir hafta yaşıyoruz. Tesla yatırımcısına özel de Tesla yanılmıyorsam yarın piyasa açılmadan önce satış rakamlarını getirecek. Epey bir kötü beklenti var. 370 bin civarına iner diye bekleniyor. Geçen hafta Elon Musk'ın yaptığı bir açıklama vardı. Şu anda devlete yardımcı olmam bana çok pahalıya mal oluyor. Elbette şirketleri zarar görüyor bundan. Tesla'nın showroomları yanarken alışverişin oralardan alımın hızlanmasını bekler misiniz gibi. O da zaten Tesla'yı özellikle Cuma günü çok sert düşürmüştü o açıklama borsanın genel kötü havasıyla birleşince. Bakalım ne kadar kötü satışlar onu göreceğiz. Gerçi bugün Çin'den bir veri geldi. Çin'de işler iyi gidiyor gibi gözüküyor. En iyi haftasını bu hafta Çin'de yaşadı Tesla. Geçen Aralık 2024'ten beri en iyi hafta bu arada. Yani fena değil. Ama Amerika'da satışlar ne oluyor, Avrupa'da satışlar ne oluyor onları hep beraber göreceğiz. Unutmayın Tesla'nın satışa düşmesinde iki etki birden var. Hem Elon Musk'ın politik durumu, hem bu saldırılar, hem de Model Y'nin yeni yeni yayılmaya başlaması, üretim ramp-up'ının bitiyor olması. Tesla ile ilgili bugün çok özel bir şey konuşmayacağım. Çünkü çok riskli bir yatırım olduğunu hepimiz biliyoruz. Gelin şimdi borsa genel neler olup bitiyor ona bir bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Önce hemen grafiklere dalalım. S&P 500 dün çok enteresan bir gün yaşadı. Bakın burada görüyorsunuz 5500'e kadar sert geriye doğru şekilde, hatta bir önceki dibin de altına indi. Burada zaten bizim rally attempt'imiz de kırılmış oldu. Çünkü yukarı doğru yön bozuldu ve bir önceki dibin altı test edildi. Fakat daha sonra yukarı doğru sıkı bir atak yaptı. Bir önceki gün üzerinde derli toplu bir yükselişle günü kapattı. Şu anda hala zirvesinden %8.7 kadar geride. 200 günlük hareketli ortamında altında. O yüzden riskli bölgeden çıkış diyemeyiz. Henüz düzeltme bölgesine de girmedi test etmesine rağmen. Bu geçen hafta yaptığı 200 günlük hareketli ortalama testleri kötü gitti. O tabii sevindirici değildi. Şuralarda yaptığı testler. Oradan beri geriye doğru çekiliyoruz. Bakalım bugün neler olacak. Sıra 50 günlük hareketli ortalamayı görüyoruz. Onu da epey uzağında an itibariyle. Dün itibariyle biraz daha denge vardı piyasalarda. Mesela New York Stock Exchange'e baktığımızda 1155 hisse yukarı gitti, 1097 hisse düştü. Nasdaq'ta dün hakikaten çok sert bir gün yaşandı. Bir ara 17.000 de aşağı doğru kırdık. Burada Nasdaq Composite'den bahsediyoruz. 16.900 test edildi.
Bir önceki günün hafif altında kapattı ama gün içerisinde yaşanan sert geri çekilişe göre fena bir yere gelmedik. Biraz sonra biraz daha detayına bakacağız günlük hareketin. Nasdaq'ta 1198 hisse yukarı giderken 2302 hisse aşağı doğru gitti. Put call rasyolarda yine yukarı doğru gidiş var. Put rasyolar 0.9'a doğru gidiyorlar. Oradan bir geri çekilme yaşanacak mı göreceğiz. Dün Nasdaq'ta yaşanan bu sert geri çekilme gelme ve Dow Jones'la S&P 500 yukarı gitmesi, Dow Jones %1'e yakın yukarı gitti. Biraz ay sonu hareketleriyle açıklanabilir dürüst olmak gerekirse. Yani evet, burada teknik olarak yeni bir rally attempt başlıyor. En azından S&P 500'de, henüz Nasdaq'ta yok. Ama bu çok önemli bir işaret olmayabilir. Çünkü dün Amerika'da çeyrek sonu kapanışıydı ve ay sonu kapanışıydı. Daha evvel bahsetmiştim. Pek çok fon aşırı açığa satmış durumda. Biraz repositioning, yani pozisyonlarını biraz daha toparlamak zorunda olduklarını tahmin ediyordum. Bir de short cover yapacaklardı. Yani açığa sattıkları bir bölümünü belki kapatabilirler diyorduk. Ben geçen hafta boyunca da bu hareketi bekliyordum. Maalesef gerçekleşmedi. Cuma günkü satış hakikaten benim beklentimin çok üstünde bir satıştı. Ben o günü biraz pozitif kapatırız diye düşünüyordum. Amerika'da PCE çekirdek %0.34 geleceğine %0.38 geldi. Yani kıyamet oradan koptu ve işte enflasyon korkuları bir yükselmiş oldular aylıkta. O da o gün piyasayı kökten bozdu. Bir de Atlanta Fed yine bir açıklama yaptı işte ilk çeyrekteki büyüme negatif diye. Oysa hep bahsediyoruz, ilk çeyrekte aslında hem ithalat tarafında, ürün ithalatı tarafında hem altın ithalatında çok ciddi yoğun talep vardı Amerika'da gümrük tarifeleri öncesi hazırlık konusunda. Onlar biraz geriye çekiyorlar. Ama Cuma günü bunu piyasa pek takmadı. Hem Atlanta Fed'in kötü büyüme verisini hem de enflasyon sert değerlendirip aşağı doğru aldı piyasaları. Fakat dün biraz hareket geldi gibi gözüküyor. Dün bu arada S&P 500'deki mum önceki 3 düşüş mumunda üzerinde kuvvetli bir mum. Hatırlarsanız pazartesi günü de çok kuvvetli bir yukarı doğru mum gelmişti. Ama dediğim gibi dünü biraz fonların kendilerini yeniden yapılanmalarına yoralım. Henüz çok gaza gelmemekte fayda var. Çünkü sonuçta bir önceki rally attempt kırıldı. Yeni bir denemedeyiz şu anda. Denemenin ilk günde de fazla iyimser olmamakta fayda var. Nasdaq'a dün baktığımızda inanılmaz bir gündü. Bir ara düşüş erken pazardan piyasanın dibine kadar %2.04'ü buldu. Oradan geriye doğru geldi. Yani elbette bir önceki günün kapanışına göre bayağı aşağılardayız. Burada görüyorsunuz. 0.10 kadar gerilemiş durumdayız ama yine de şu geri geliş iyiye işaret olabilir. Tekrar söylüyorum ama burada fonların pozisyonlarını dengelemek için alımlar yapmış olması mümkün. O yüzden burada da böyle bir net dip alımı geldi, buradan yukarı gideriz demek çok çok zor. Zaten piyasada epey kararsız kalmaya devam ediyor. Şu anda vadeli işlemlere baktığımızda kararsızlığı görüyorsunuz. Nasdaq 0.08 kadar yukarıda, diğerleri de hafif kırmızı veya hafif yeşildeler. Piyasa şu anda hala kararsız. Dün Amerikan tahvillerinin getirilerinde epey sert gerileme vardı. %4.175'teler şu anda. Şu anda da düşüş devam ediyor hala orada.
Tabii iyi bir şey. Biz bunların aşağı doğru gitmesini istiyoruz ama doğru sebeple aşağı gitmesi lazım. Yani enflasyon korkusu olmayan bir büyümeyle şu anda biraz daha resesyon korkusu aşağı gidiyor. Ama zaten Trump da bunu tercih ediyor gibi öyle gözüküyor en azından dışarıdan baktığımızda. Kripto 84 binde hala duruyor biliyorsunuz, ben 84 binden ciddi bir alım yapmıştım. Buradan yukarı doğru bir gitti. Tekrar bir aşağı doğru geriledi. Şu an yine 84 binde. Bitcoin'in bu 80 bini aşağı doğru salmaması bana ümit veren faktörlerden bir tanesi. Portfolyoya baktığımızda dün yine portfolyoda %1.17'lik zarar vardı. 695 bin dolara kadar inmiş durumdayız. Zararın çok büyük bölümü batarya devriminden geldi. %3.77 kadar. Diğerlerinde işte %2 ile %0 arası zararlar var. Sadece yapay zekadan yararlanan bölümünde hafif bir pozitif vardı. Toplam portföye baktığımızda o dediğim alımları bir türlü yapamadım. Buraya gelince de borsayla ilgilenmek istemedim açıkçası. O yüzden hala 27 Mart'taki Alibaba alımıyla duruyoruz. An itibariyle portföy büyüklüğü 695 bin dolara inmiş durumda. Nakitleri eklediğimizde 1 milyon 165 bin dolardayız. Yani 35 bin dolar kadar 7 Mart'a göre eksideyiz. Buradaki portföydeki durum da böyle. Gelelim veri akışına. Bugün FOMC'den Barkin'in konuşması var. Fedçiler hep konuşmayı seviyorlar biliyorsunuz. Bunun dışında üretim tarafına ISM gelecek. Onu piyasa merakla bekliyor. Ciddi bir resesyona işaret mi? Yoksa şu 49.8'den biraz daha yukarıya doğru gidiyor muyuz? En son 49.8'de biliyorsunuz. JOLTS gelecek. Yani açıktaki pozisyonlar 7 milyon 690 binde buradan kadar düşüş veya yükseliş yaşanacak. Piyasa yine bunu değerlendirecektir. Bu veri akışları epey kritikler. Yarın yine istihdam verileri akmaya başlıyor. ADP Employment biliyorsunuz özel sektörde ne olup ne bittiğini ölçen bir veri. Onunla ilgili veriyi alacağız. Cuma günü ise gerçek istihdam verisi, işsizlik verisi gelecek. Neyi kastediyorum orada? Amerika'da işsizlik oranı nereye geldi onu da göreceğiz. Yani veri akışı olarak da epey önemli veriler akıyor. Ama hepsi önemlisi yarın Trump'ın ne söyleyeceği. Bu konuda tahmin yürütmek maalesef gerçekten imkansız. Çünkü Trump sürekli birbirine çelişen açıklamalar yapıyor. Geçen hafta pazartesi günü borsaları süper yükselten konu neydi? Trump'ın gümrük tarifelerinde biraz yumuşayacağına dair işaretlerdi. İşte biz burada karşıt indirimleri daha çok tercih ediyoruz vesaire gibi. Sonra bu hafta arası yine sert mesajlar verdi. Hayır, bütün dünyaya gümrük tarifesi uygulayacağız. İşte sert olacağız bu konuda. Beyaz Saray'dan zaman zaman haberler sızıyor. Trump'ın tavizsiz olduğu konusunda müthiş çelişkili bir güne giriliyor açıkçası. Kestirmek imkansız. O yüzden yani şu anda bir pozisyonda değilseniz beklemek daha yararlı olabilir. Çünkü eğer gümrük tarifeleri konusu olumlu sonuçlanırsa borsanın buradan yukarı doğru epey yönü var. Gümrük tarifelerinden resesyon işareti çıkarsa veya daha fazla belirsizlik işareti çıkarsa o zaman bir ayı pazarı riskine artık giriyoruz. Bunu kabul etmek lazım. Çünkü zaten Nasdaq ayı pazarına yakın bir yerlerde geziyor. S&P 550 düzeltme pazarına gelmedi ama sert aşağı doğru kırılabilir. O yüzden pozisyonunuz yoksa şu anda bence beklemek daha yararlı. Ben de beklemeye niyetlisiyim. Evet, belki bu dipler iyi alım fırsatları veriyor ama yani yarınki Trump açıklamaları her şeyi değiştirebilir. Üstelik de daha yarın var işlem günü olarak ve bugün var. Trump yarın kapanıştan sonra raporlayacak. Yani ufak ufak diplerden ben toplarım diyorsanız olabilir ama zararı göze alarak yapıyorsanız bu işi yapın. Henüz belirsizlikler hiçbiri bitmiş durumda değil. Trump belirsizliği uzatmasın. Yarın tek beklentim o. Yani kötü haberi verecekse de versin, bitsin bu iş istiyoruz. Ama Trump biraz daha belirsizliği uzatabilir. Belirsizlikler çok besleniyor. Onu pazarlık aracı olarak kullanıyor.
Bu arada Rusya-Ukrayna barış meselesi aksamış durumda. Dün Trump'ın Putin hakkında bayağı sert açıklamaları vardı. Petrol de gümrük tarifesi getiririm diye. O da petrol fiyatlarını biraz yukarı doğru tırmandırdı yine. Belirsizlikler devam. O yüzden zaten IBD metodolojisinde %0 ile %20 arasında yatırım tavsiye ediliyor. Ben de şimdilik kenardan izleme taraftarıyım. Çok böyle dipte satın almak olsa hırslı olmamak lazım bence diye düşünüyorum. Geçen hafta Perşembe misafir geldi diye alamamıştım. Cuma günleri yoldaydım, alamadım. İyi ki de almamışım. Yani hayırlı olmuş diye düşünüyorum. Bakalım bundan sonrasını göreceğiz. Ben dipte biraz kardan taviz verme taraftarıyım. Yani evet, yükseliş başlarsa bir anda yukarı doğru gidebiliriz ama zaten elimizde epey hisse var. En azından benim elimde çok hisse var. Tekrar buradan acaba dibe geldik mi diye zorlama yapmak istemiyorum. Yukarı doğru rally'nin biraz daha konfirme olmasını görmek istiyorum. Ve bu haftaki veri akışları da ortada çok karışacak durumda. Vaziyet böyle maalesef. Çok açık net şeyler söyleyemiyoruz. Bunlar işin gerçekten olabilecek en bilimsel ve teknik açıklaması. İçimden geçen ise Trump'ın çarşamba günü piyasaları rahatlatacağı yönünde. Çünkü buradan çok sert açıklamalarla piyasalar ayı pazarına doğru ilerleyebilirse ki Nasdaq yakınlarında ayı pazarının, onun Trump'a siyasi bir bedeli olur. Dün gelen yeni bir ankette hala Trump taraftarlarını onu büyük oranda onayladığını gördük. Ama insanlar fakirleşmekten hoşlanmıyorlar ve borsada buradan daha aşağı doğru sert bir düşüş kendi içerisinde de resesyon yaratacak, hızlanacak bir neden olabilir. O yüzden Trump'ın makul davranacağını umuyorum. Bundan dolayı borsada buradan tekrar yükselişe gideceğini düşünüyorum. Geçen hafta paylaşmıştım Fundstat'ın verisini. Kenarda çok da nakit birikmiş durumda. Bu nakitin borsa tekrar hızlı şekilde girmesi de mümkün ve buradan face ripping dediğimiz, yani böyle yukarı doğru sert bir tırmanışı ben olasılıklar dahilinde görüyorum. Ama bunun üzerine kumar oynanır mı? Hayır, oynanmaz. Daha sakin gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Bunlar böyle. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hani illa tam tarih bekliyorsanız da bu arada çarşamba akşamı Kahire'den uçağa bineceğiz. Perşembe sabahı sabaha doğru çok erken saatlerde İstanbul'a varmış olacağız. Yani borsada o gün toparlanır diye düşünüyorum. Tatil dönüşleri beni genelde borsalar sever. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.